Huzur yok.
Haklısınız komutanım. İsterseniz hesabı isteyeyim.
İyi olur. Zaten geç oldu.
Bakar mısınız?
Alo, Müjde. Şimdi bakalım bana benim kanım var mıdır yok mudur? Var mıdır yok mudur? Yok mudur? Ya varmış işte, daha beni buraya arıyor.
Şşt! Takatuka! Tahir Yüzbaşı'yı gördün mü?
Gördüm, o da kantine doğru cidiydi. Uy! Ulan bizim çocuklar baskın yiyecek.
Bariye kapanı, bariye belidi, bariye kedidi, kudur, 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 alttan, üstten. Bu kadar da üstüme gelinmez ki ya. Mariye kudur.
Yeter be! Yeter! Yakışıyor mu lan size? Oluyor mu böyle? Niye üstüne gidiyorsunuz garibin? Yazıktır, günahtır be! Bundan sonra kimse bu çocuğun üstüne gitmeyecek. Böyle bir şey yapan olursa karşısında beni bulur. Duydunuz mu beni?
Dikkat! Heh, bir koğuş ağamız eksikti.
Komutanım, koğuş ağalığı değil.
Asker! Rahat dedim mi?
Komutanım, arkadaşımızı yanlış anladınız.
He, sizin bir de bu huyunuz meşhur. Birbirinizi kollamanız.
Komutanım bildiğiniz gibi...
Bana bak asker. Sen önce komutanla nasıl konuşulacağını öğren. Sallanma karşımda. Ben göreceğimi gördüm. Çavuş, bu koğuş ağasını hemen disiplin koğuşuna götür.
Komutanım.
Asker! Emri duymadın mı?
Emredersiniz komutanım.
Ha, Ahmet Başçavuş'a haber verin. Diğerleri de 5 dakika içinde eğitim alanında olsunlar.
Emredersiniz komutanım.
Siz askerliği çocuk oyunu mu sanıyorsunuz? Ha? Karargah destek bölüğü. Askerlik disiplin demektir. Disiplin! Bu gece öğreteceğim size.
Uşaklar! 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 Tahir Yüzbaşı'yı gördünüz mü? Ula baskına celiydi da. Uy! Ula yoksa basıldınız mı?
Dengesiz!
Şu cezaevinden gelen askerin adı neydi?
Arif komutanım. Arif Balkan.
Bir vukuatı yok değil mi? Sorun çıkarmıyor.
Yoktur komutanım. Gayet iyi uyum sağladı.
İyi, çok sevindim. Çok sevindim.
Arif abi. Yanlış anladı değil mi abi seni? Aldırma abi sen bu Tahir Yüzbaşı'ya. Kıl işte.
Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Komutanım. Sanırım derslerini almışlardır artık ha?
Bunlar ders almıyor Ahmet Başçavuş'um. Bu kaçıncı vukuatları? Burunlarını iyice sürtmek lazım.
Arif abimiz bu gece diskoda kalacak. Tahir Yüzbaşı'nın emri.
Anlaşıldı çavuşum.
Bir ihtiyacı olursa haberimiz olsun. Halledelim.
Peki.
Ben odama gidiyorum Ahmet Başçavuş'um. Siz devam edin.
Emredersiniz komutanım.
Gidiyor galiba.
Ne güzel spor yapıyorduk ya. Fena olmuyordu hani. Lan ter attıkça vücuttaki alkol gidiyormuş. Kalanı da giderse ben nasıl yaşarım lan?
Duru der geleli kaç gün oldu. Giden gitmiştir çoktan.
Abi siz sabaha kadar yat bence Sado. Onca yılın alkolü anca çıkar vücuttan. Ses çıkarmayın, ses çıkarmayın da bitirelim. Benim karnım çok acıktı.
Tamam çocuklar tamam. Rahat.
Çok şükür.
Bana bak hemen gevşemeyin. Konuşmayın kendi aranızda. Hadi bakalım. İstikamet koğuş. Adi adım marş.
Emredersiniz komutanım.
Hadi çocuklar.
Yusuf.
Efendim komutanım?
Senin bu halin ne olacak?
Hangi halim komutanım?
Ey halin Yusuf. Ey halin.
Anlamadım komutanım.
Bu takıntılı halin diyorum, ne olacak?
Nesi var komutanım? Benim gibi 5 tane daha takıntılı adam olsa bu ülkede düdenden geçilmez. Bu da burada durmuyor zaten.
Bırak Yusuf. Kalsın orada Yusuf.
Emredersiniz komutanım. Ben bunu eğitimi elimde tutayım.
Tut bakalım Yusuf.
Arif abi boşa yaktık arkadaşlar.
Sus da konuşma. Allah'ın dengesiz yüzünden bütün gece imanımız gevredi. Şimdi alıştığı yerde rahat rahat yatıyordur. Oh.
Sen ne telmaşı adamsın lan. Adama kader vurmuş bir de sen mi vuracaksın terbiyesiz?
Arkadaşlar söyleyin şuna bak, psikopat falan dinlemeyeceğim, elimde kalacak ha.
Yeter be Jumbo! Sado haklı Bruder. Bizim yüzümüzden oldu.
Elin katil de koğuşta koğuş ağalığı yapmasaydı kardeşim.
Jumbo ayıp oluyor ama ha.
Ah ben size burada bir onbaşının yattığını fark ettiremedim. Fark ettiremedim.
Ayı! Sakin ol biraz be. Yeter, senin dilin kayışı koptu yine. Kapat şu gözünü. Say içinden 20'ye kadar kendine gelme yeter.
Gelmezsem ne olur?
Aferin Jumbo. Aferin oğlum. Helal bu yollar. Yürü, devam et.
Sen de madem diklisin, al şunun evinde otur kardeşim. Böyle asker mi olur ya?
Hop! Lafını bil, abuk subuk konuşma.
Kadri abi, Kadri abi uyma sen o da be.
Ya Kadri abi, tanımıyor musun sen malını abicim ya? Yapar yapar, ondan sonra da pişman olur.
Ya Kadri abi düşmeyelim birbirimize be abi. Ayıp oluyor arkadaşlar.
Lan ben senin yerinde olsam şimdi 10 defa almıştım çürüğü ha. Alkolden zorladım ama vermediler.
Eseri.
Sinirlendiriyorsunuz. Sonra da böyle milletin kalbini kırıyorum. Hepsi sizin yüzünüzden.
Vurun. Ayı ya vurun. Üç ya.
Vurma lan bana, vurma. Ben ne yaptım sana?
Ah be Bruder. Bir eşeklik ettik, kırdık seni de. Ben herkes adına özür dilerim senden.
Boş ver. İlkokuldan beri hep böyle davranırlar bana.
Niye bu kadar zorluyorsun Eko?
Bu askerliği bitirmem lazım.
O niye? Sanki asker kaçağı mı sayılacaksın? Seninki özel bir durum.
Olmaz. Tezkere olmazsa... Neyse abi boş ver.